Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Gaziantep F K sahasında konuk ettiği Kasımpaşa ile iki iki berabere kaldı. Karşılaşma sonrası düzenlenen basın toplantısında konuşan Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Sorumlusu Kürşat Daloğlu, maçın ikinci yarısındaki oyunun sorumluluğunu üstlendi. Karşılaşmadan galibiyetle ayrılamadıkları için üzgün olduklarını belirten Daloğlu, sözlerine şöyle devam etti.
Bana verilen bu üç maçlık periyot içinde başta Memik Başkan olmak üzere e, herkese teşekkür ediyorum, futbolcular da dahil. Onurlu, şerefli, haysiyetli gördüğüm bu görevi layık olmaya çalıştım. Ben altyapı koordinatörüyüm. Daha önce de söyledim. Türk futboluna e, birçok oyuncu kazandırmak hedefi benim hedefim. Gaziantep'e hizmet etmek e, benim için çok büyük bir onur. Maça da gelecek olursak e, artık tekniğin, taktiğin konuşulacağı bir zaman değil. İlk yarı biz Kasım, e, Kasımpaşa'nın nasıl oynadığını analiz ettik. Çok iyi geçiş oyunları yapan, bek arkasına ve kale, defans arkasına koşular atan, gole öyle giden bir takımdı. Bunu başardığımızı düşünüyorum. E, ama biraz önce de söyledim. Hata bende. Devre arası keşke hissiyatlarıma, çünkü hissediyorum bazı şeyleri. E, kanatlardan geliyorlar. Kanatları kapatmalıydım. Ben bu hatayı kendimde görüyorum. Her hata bir ders, ne hata biter ne ders. Türk futboluna e, hayırlı uğurlu olsun her şey. Söylenecek çok fazla bir şey yok.